Bak şimdi orada askerimiz nefesi kesik bekliyor 22 Temmuz'u. 22 Temmuz'da Saadet Partisi iş başına geldiği zaman asker yer değiştirecek, İsrail'e girecek. Bak şimdi orada askerimiz nefesi kesik bekliyor 22 Temmuz'u. 22 Temmuz'da Saadet Partisi iş başına geldiği zaman asker yer değiştirecek, İsrail'e girecek. Eğer AKP gelecek olursa Hizbullah silahtan teçhiz edecek maazallah. İsrail Lübnan'a gelecek. İncirlik üstünden aldığı misket bombalarını Amerikan füzeleri üzerimize kullanacak. Hedef biziz. Anadolu'da bağımsız bir devlet olmaması lazım İsrail emniyeti için. Burayı işgal edecek, Allah muhafaza buyursun ve Sevr'i uygulayacak. Yani Güneydoğu'yu İsrail'in yapacak, Ermenistan'ı verecek, Patrikhane'ye Bizans'ı kuracak, Yunanlara Pontus'u verecek, Ege'yi verecek. Anadolu'da bağımsız bir devlet kalmayacak. 22 Temmuz bu. Onlar Cihan Harbi'nde Çanakkale bunun için gelmişlerdi. Ecdadımız onları kovdu. Kapıdan kovduk. 82 sene sonra şimdi bacadan içeri giriyor. Baca kim? AKP bacası. Girmiş içine, oradan içeriye giriyor. Bizi işgal edip yok etmek için. Biz hükümetteyken manevi kalkınma hamlesi yaptık ve bu hamle vasıtasıyla 600 tane İmam Hatip okulu açtık. 600 bin evladımızı İmam Hatip okullarında okuttuk. 5000 tane Kur'an kursu açtık. 500 bin evladımızı Kur'an kurslarında okuttuk. Çünkü biz biliyoruz ki bir ülkenin asıl gücü tankı değil, parası değil, imanlı evlatlarıdır. Onun için bunları yapmakla vatanımıza en büyük hizmeti yaptık. Böylece büyük kalkınma, manevi kalkınma hamlesini yurdun her yerinde evlatlarımızı milli ve manevi değerlere bağlı yetiştirmek üzere bir seferberlik halinde yürüttük. Manevi kalkınmayı plana bağladık. Bu millet tarihine bakarsan biz Malazgirt'i neyle kazandık? Topla, tankla mı? Çanakkale'yi neyle kazandık? İstanbul'u neyle fethettik? İstiklal Savaşımızı neyle yaptık? Bunları imanla yaptık. İman, iman, iman. Şimdi şu bulunduğumuz günde her zamankinden daha fazla buna ihtiyacımız var. Çünkü ırkçı emperyalizm, ABD'si timsah 1990'da İslam'ı düşman ilan edip 20. Haçlı Seferi'ni ilan edince Refah Partisi'ni iş başından uzaklaştırınca rahatladı. Bu işbirlikçileri iş başına getirdi ve hemen operasyona başladı. Önce Afganistan'ı işgal etti. Çin, Rusya, Orta Doğu'daki işlerime karışmasın diye. Geldi Irak'ı işgal etti. Bush ne diyor? Diyor ki Irak'ın işgalini bana İsa Aleyhisselam vazife olarak verdi. Seni gidi Bush seni. Kime yutturuyorsun sen orayı? Arz-ı mevud. Yahudi'ye vermek için uşaklık yapıyorsun. Akılsız adam. Yahudi seni kullanıyor. Blair ne diyor? Benim Irak Harbi'ne karar vermemin sebebi diyor, Hristiyan oluşumdu diyor. İsa Aleyhisselam gelsin diye karar verdim diyor. Şunlara bakın. Dünyayı nasıl idare ediyorlar. Irak'ı almak istediler ama alamadılar. Görüyorsunuz boğuldular. Sonra Suriye'yi, Lübnan'ı almak istediler. Filistin'i almak istediler. Lübnan'da da Hizbullah'a yenildiler. Bu sefer taktik değiştirdiler. Dediler ki bu Lübnan'ı biz kendi askerimizle harp ederek alacağımıza Türkiye'de bizim kuzu gibi bir Tayyip'imiz var. Ona söyleriz, o askerini gönderir ve buradaki Hizbullah'ı o taraftan teçhiz eder. Biz elimizi kolumuzu sallar Lübnan'a gireriz. Şimdi hepinize soruyorum. Muhterem Elazığlı kardeşlerim, Orta Doğu'da bizim askerimiz ne arıyor Lübnan'da? Barışı temin edecek mi? Ya orada huzuru çıkartan İsrail. Sen barışı temin edeceksen git İsrail'de kökünden hareketi de önle. Şimdi hepinize soruyorum. Muhterem Elazığlı kardeşlerim, Orta Doğu'da bizim askerimiz ne arıyor Lübnan'da? Barışı temin edecek mi? Ya orada huzuru çıkartan İsrail. Sen barışı temin edeceksen git İsrail'de kökünden hareketi de önle. Ne arıyorsun Lübnan'da? Çocuk mu aldatıyorsun? Yahudi sana emretmiş, gitmişsin oraya. Orada şimdi sen nefesin kesik 22 Temmuz'u bekliyorsun. Türkiye'deki 60 tane televizyonla, 600 bin makaleyle milleti narkozlayıp aklın sıra tekrar aldatarak AKP'yi iş başına getireceksin. Manevi işgali, maddi işgalle tamamlayacaksın. Ama şimdi biz geliyoruz, geri çekeceğiz. Gönderirsek biz onu İsrail'e göndereceğiz. İsrail'e. Haberin olsun.